Merhaba arkadaşım. Şimdi integralde çok önemli bir yere geldik. Değişken değiştirme yöntemine. Bu çok önemlidir. Zaten çoğu soruda buradan gelir. Şimdi bu değişken değiştirmeyi ne zaman uygulayacağımızı bir anlayalım. Bir. İkincisi değişkeni nasıl değiştireceğimizi görelim. Hemen uygulama üstünde göstereceğim. Öncelikle sana şunu söyleyeyim. Biz mesela e üzeri x'in integralini almayı öğrendik. Ama her zaman e üzeri x'i sormaz. E üzeri x kare artı beş x eksi biri sorabilir mesela. İşte bu zaman değişken değiştirme yapacağız. Ya da sinüs x'in kosinüs x'in integralini öğrendik. Peki ya derse sinüs beş x artı sekizin integrali derse? Aa bak bu x değil sadece, burada bir fonksiyon vermiş değil mi? Bu şekilde olursa ya da buradaki gibi çarpma olursa ya da integral içerisinde parantezde bir üst varsa, bak şuradaki fonksiyonun üstü var. Dördüncü kuvveti var. Bunları görmedik bundan önce. Hep basit olanlarla ilgilendik. E üzeri x, sinüs, kosinüs, ln x falan. Şimdi işin içine biraz daha karışıklık katacağız ama korkmayacağız. Yöntemimiz aynı olacak. Bir değişiklik yapmayacağız. Bak. Bu gibi karışık durumlarda, yani çarpma olduğu zaman, fonksiyonun parantez üstü olduğu zaman ya da e'nin üstünde karışık bir fonksiyon varsa, sinüsün kosinüsün içinde karışık bir fonksiyon varsa ya da çarpım halinde fonksiyon devam ediyorsa anla ki değişken değiştirme yöntemi yapacağız. Peki hocam bu yöntem nedir? Bu yöntem şunun üstüne dayanır. Fonksiyonu x'ten alacağız, u'ya tanımlayacağız ya da t'ye tanımlayacağız. Nasıl yani hocam? Şunu demek istiyorum. Şu fonksiyondaki çarpım ifadelerinden başlayarak göstereyim. Bunlardan birine u diyeceğim. Tamam mı? Ve hangisine u diyeceksiniz biliyor musunuz? Genelde karışık olana. Bak bu daha karışık ve kuvveti var. Kuvveti olan karışık olana u diyorsunuz. Yani şu. Şöyle uygulamada göstereceğim. Buna u diyorum. Üstü hariç, tamam mı? U eşittir x kare artı x olarak tanımladım. Değişkenimi böyle değiştirdim mi? Evet. Ben bunu u yazacağım ama artık bana dx lazım değil ki. Değil mi? U'ya göre bir diferansiyel lazım bana. O zaman burada her iki tarafın diferansiyelini alıyorum. Türevini du olur eşittir. Buranın türevini alırsan iki x artı bir çarpı dx. Neye göre türev aldığını göstermen lazım değil mi? Evet. Bak gördüğün gibi du da iki x artı bir çarpı dx oldu. Ana bak bunun aynısı burada var ya. Tesadüfe bak. iki x artı bir çarpı dx. Bak burada demek ki bunun yerine de ne yazacağım? Du yazacağım. Bak böylece ne oldu? İntegralim. Buna u demiştim. U'nun küpü çarpı bunun hepsi de du oldu. Oldu mu sana du? Aa bak yapabildiğim, bildiğim kolay bir integrale döndü. Bunu nasıl çıkartıyorduk? Üstünü bir arttır. U üzeri dört yeni üste böl artı c. İşte bitti. Sonra u'nun yerine değerini yaz. U'ya ne atamıştın sen? X kare artı x. X kare artı x üzeri dört. Şu dört, tamam mı? Üzeri dört bölü dört artı c. Süper. Böylece integralini aldım.
Ne yaptığımı gördün değil mi? Çok güzeldi. Şu üstte olana u dedim. İntegral türevini aldım. Zaten buradaki ifadenin benzeri çıkacak burada. Kaçışı yok yani. Tamam mı? Korkacak hiçbir şey yok. Bunun yerine de du yazdım. Bildiğim şekle döndü. Süper. Bunun en güzel anlama yöntemi uygulamalardadır. Bak geçelim bir uygulamada daha görelim. Şimdi ben burada bildiğim... Aha, yeşile yeşil oldu olmasın. Gel bakayım kırmızıcık. Kırmızıyı aldım şimdi. Bak şimdi. Burada ben bildiğim yöntemi yapacaktım ama bir baktım bu fonksiyonun komple üstü var. Dördüncü kuvveti. Aa, bildiğim şekilde yapamam. Yani bunun üstünü bir arttırıp yeni üste bölemem. Burada komple bir üst var. Ne yapacağım? Değişken değiştirme. Hangisine u diyeceğim? E tabii ki tek seçeneğim var. O da bu. Buna u diyorum. Yani u eşittir iki x artı beş. Bu biraz ses yapıyor. Gel bakayım. O zaman her iki tarafın şimdi diferansiyelini alıyorum türevini. Du eşittir iki olur buradan türev çarpı dx. Oldu mu? Oldu bak. U'yu belirliyorum. Sonra mutlaka du'yu buluyorum. Her iki tarafın diferansiyelini aldım türevini. Bunun türevi birdir zaten. Du. Buradaki türev iki çarpı dx. Şimdi gel. Bak burada u demiştim ben buna. U üzeri dört var tabi. Çarpı dx. Dx yerine ne yazacağım ben şimdi? Du yazamam. Başında iki var. Her iki tarafı ikiye böl. Du bölü iki eşittir dx. Dx yerine du bölü iki yazacakmışım. Du bölü iki. Hatta şu bölü ikiyi ben niye başına direkt almıyorum? bir bölü iki diye. Çok güzel. Sabit sayı salladım onu başa. Şimdi bir bölü iki çarpı. Bak bunun integralini çok kolay alabilirsin. Üstünü bir arttırırsın. U üzeri beş bölü beş artı c dersin. O da ne olur? U üzeri beş bölü on artı c. E U üzeri beş neydi? U'ya sen şunu dememiş miydin? iki x artı beş. Evet, bunun beşinci kuvveti işte. Bölü on artı c. Oo, süpermiş. Aslında korkulacak ya da zor olan hiçbir yanı yok. Sadece neye u diyeceğini bilirsen, cesur bir şekilde devam edersen her şey sistematik olarak çıkacak. Anladın mı? Şu yazıyı biraz düzelteyim. Anladım hocam, fena değil. Olacak. Biraz daha örnek görelim. Peki biraz daha örnek görelim. Bunu da fırlatıyorum. Geliyorum arkadaki örneğime. Köklü ifadelerde de aynı şeyi yapacağız. Çünkü şu x, x kare artı dördün bir bölü ikinci kuvvetidir değil mi? Yani bir üste sahip. O zaman u değişken değişimi. Hangisine u diyeceğiz? Hocam tabii ki şu karışık görünen, üstünde içinde kök olan, yani üstünde kök olan, kökün içindeki zımbırtıya u diyeceğiz. Evet. U eşittir x kare artı dört. Güzel. Şimdi her iki tarafın türevini alayım. Diferansiyelini. Du eşittir. Bunun türevi ne yapar? iki x çarpı dx. Geliyorum düzenlememe.
Şimdi bak dx yerine ne yazacağım bakıyorum. Ha bak x çarpı dx var. X çarpı dx burada var. Güzel. Şu ikiden bir kurtul. Du bölü iki eşittir x çarpı dx. Gördün mü? Gördüm. Süpersin. Bak şimdi. Kök. Kökün içerisindeki x kare artı dörde ben ne demiştim? X kare artı dörde u. Kök içinde u çarpı x çarpı dx yerine ne yazıyorum? Artık du bölü iki. Du bölü iki. Hatta şu, neyse bölü ikiyi buraya yazayım. Bak düzenliyorum. Bu bir bölü ikiyi başa attım. İntegral. Bu biraz ses yapıyor ama kusura bakmayın. Şimdi bitecek. U üzeri bir bölü iki değil midir bu köklü ifade? bir bölü iki çarpı dx, du özür dilerim. Eşittir nedir? Hemen diyorum ki hocam şu bir bölü ikiyi buraya yazıyorum. Bunun üstünü bir arttırıyorum. U üzeri üç bölü iki olur. Bölü yeni üstü olan üç bölü ikiye artı c. Süper. Şimdi şu üç bölü ikiyi ters çevirin çarpın. Ee, ikiler sadeleşir. bir bölü üç olur. bir bölü üç çarpı u üzeri üç bölü iki. U neydi? X kare artı dört değil miydi? Bak. Evet. U'nun yerine direkt değerini integralin dışına çıkardıktan sonra yazıyorum artık. U üzeri üç bölü iki artı c. İşte bu kadar. Var mı bir sıkıntı? Yok. Ne yaptık? Değişkenimizi değiştirdik. U'yu bulduk. Du'yu bulduk. Yerlerine yerleştirdik. Olayı bitirdik. Kağıdı uçurduk. Heh, şöyle işin içine bir kosinüs girsin bakalım. Kosinüste ne yapıyoruz acaba? Rengimi değiştiriyorum. Bak kosinüs x deseydi tertemiz onun integralini alabilirdim. Ama tutmuş dört x eksi bir demiş. Anlıyorum ki bana diyor ki buraya u de. İşte u eşittir dört x eksi bir. Hemen du'yu bul. Bunun türevini alırsan dört yapar. Diferansiyeli dx. Bitti. İntegral. Artık ne yazıyorum? Kosinüs u çarpı dx yazacağım. Dx yerine ne yazarım? Du bölü dört yazarım. Her iki tarafı dörde böl. Gördün mü? Dx eşittir du bölü dört. Buraya da du bölü dört yazıyorum. Hatta bu dördü bir bölü dört diye başa atıyorum. Kurtuldum mu? Kurtuldum. Şimdi söyle bakalım. Kosinüs u'nun integrali neydi? Hı? Hocam sinüs x'in türevi kosinüs x olduğuna göre kosinüs x'in integrali de sinüs x'tir. Güzel. bir bölü dört çarpı sinüs x. Ama burada u olduğu için sinüs u tabi. Artı c. Bu kadar. Heh. Tabi bu kadar da değil canım. U'nun yerine değerini yazıyorsun sonra. Sinüs u. U neydi? dört x eksi bir artı c. Bak bunun türevini al. İçinin türevini alıyordun. Başa dört diye çarpı olarak atıyordun. O dört bunu sadeleştirecek. Sinüs olacak kosinüs. Kosinüs dört x eksi bir olacak işte. Bunun aynısını verecek. Güzel. Hadi bir tane daha değişken değiştirelim.
Hocam ya peki bu değişken değiştirmeyle de çıkmıyorsa nasıl olacak? He, kısmi integrasyon, ona da geleceğiz, tamam mı? Sonraki videolarda. Şimdilik bunları bilelim. Şimdiki sorularımızın hepsi çıkıyor. Bak yine sinüs x dememiş de x kare artı dört x demiş, karıştırmış. Artı bir de çarpım var yanında. Oo, kesinlikle değişken değiştirme. Peki hangisine u diyeceksin? Daha büyük üstü daha karışık olana. Bunu u diyorum. Neden biliyor musun? Bunun türevini alınca bu çıkacak ortaya zaten. Ya öyle tesadüfi demiyorum yani. Bak x kare artı dört x. Hemen du'yu buluyorum, artık alıştın. iki x artı dört çarpı dx. Aa bak bunun aynısı çıktı, gördün mü? Buna da du diyeceğim zaten. Ya olay olacak şöyle: sinüs pardon integral sinüs u çarpı buna da komple du diyorum. Çünkü iki x artı dört dx du'ya eşitse buraya du dedim. Şimdi neyin türevi sinüstür? Hadi bakalım söyle bakalım. Neyin türevi sinüstür? Hocam kosinüsün türevi eksi sinüstür. Burada artı sinüs olduğuna göre buna eksi kosinüs u diye çıkaracağım. Artı c diyeceğim. Bak kosinüsün türevi neydi? Eksi sinüs. Eksi de burada var. Bunu verir. Güzel. O halde eşittir diyorum. Eksi kosinüs u nerede u? Aha da burada. X kare artı dört x artı c'ye döndü. İntegralin dışına çıktıktan sonra u'nun yerine değerini yapıştırıyorsun. Olay bu. Soruyu çözüyorsun, kağıdı uçuruyorsun. Aha e. E üzeri bir şey. Bak bu sefer karışık. Keşke e üzeri x olsaydı. Direkt dışarı e üzeri x çıkardın. Ama bak bir de çarpımı var. Oo, kesin değişken değiştirme. Hangisine u diyeceğim sence? Tabii ki şuna. Neden? Üstü kare, bunun üstü bir. U eşittir şu yukarıdaki x kare eksi x. Hemen du'yu bul. Du eşittir iki x eksi bir çarpı dx. Aa bak yine aynısı çıktı. Aha da bu du oldu, gördün mü? İntegral e üzeri buna u demiştim çarpı du. Heh, e üzeri, e üzeri u'nun u'ya göre integrali nedir? E üzeri u'dur. Artı c'dir. Hemen u'nun yerine değerini yazarsın. Ne, ne seçmiştik u'yu? X kare eksi x artı c. Hakikaten de öyledir. Bak bunun türevini al. Üstün türevini alır başa çarpı olarak atarsın ya. O da burada zaten. Tekrar kendisi. Bu kadar. Bu da bitmiştir. İşte kastettiğim şey bu. Yani e'nin üstü karışık olabilir. Hep e üzeri x'e alıştık biz ya da e üzeri iki x'e falan alıştık. Daha karışık olduğunda mutlaka değişken değiştirme uçuruyoruz. Bu, bu ders bayağı bir fazla örnek yazmaya çalıştım. Çünkü örnek tecrübesi çok önemli bak. Bir konuyu öğrenmek istiyorsan çok soru çözeceksin. Olay soru çözmekte. Yani konunun sadece kurallarını bilmek değil, soru çözeceksin ve yazacaksın. Şu an bunları ben ne yazdığını tahmin ediyorum. Ya da umut ediyorum diyeyim inşallah. Şimdi örneklerinden devam ediyorum. Şunu bir değiştireyim. Bugün kalemlerim biraz ses mi yapıyor? Bana mı öyle geliyor?
Şimdi bak şurada o hem e var hem tanjant var hem kosinüs var. Üf, hakikaten tam bela bir soruya benziyor değil mi? Ne yapacağım? Bölme var. Bölme çarpma, çarpma gibi düşünülür. Demek ki burada bir değişken değişim var. Hangisine u diyeceğim? Hocam kosinüs kare x'e diyelim mi? Aslında o u gibi duruyor değil mi? Bana u de, bana u de der gibi duruyor ama ona demeyeceksin. E'nin kuvvetine u diyeceksin. Yani u eşittir tanjant x'tir. Hemen türevini al. Du eşittir. Tanjant x'in türevi nedir? bir artı tanjant kare x ya da bir bölü kos kare x'tir. Ben onu kullanıyorum. Çarpı dx. Neden? Çünkü burada var zaten, işime o yarıyor. Hangisi işine yarıyorsa o. Matematikte saf çıkarcı olacaksın. Çok çıkarcı olacaksın. Hangisi işine yarıyorsa onu kullanacaksın. Evet, ne oldu şimdi? E üzeri u oldu. Tanjanta x'e u demiştik. Çarpı bak. X bölü dx bölü kosinüs kare x var. E burada da aynısı, gördün mü? Şunun aynısı burada var. Doğru mu? O zaman bunu silip yerine du yazabilirim. Bitti. E üzeri u'nun integralini al. E üzeri u artı c. Bu kadar. Sonra e üzeri u'da u'yu yerine yaz. Tanjant x artı c. E üzeri tanjant x. Bunu güzel yazamıyorum. Tanjant x artı c oldu. Olay bitti, bu kadar. Bunun istersen türevini al. Üstün türevini alıp başa çarpı olarak getireceksin ya. Üstün türevi de bu oluyor. Aynısı çıkıyor. Diyor, bunu da uçuruyorum. Gel gelelim ln'e. Hı. İşin içine her şeyi karıştırmak istedim. Kosinüs, ln, e üzeri x. Hepsinin örneğini çözmek istedim. Burada da bak ln kare x var. Ln'e u diyeceksin. U eşittir ln x. Ya bunu değiştireyim dur. Kırmızı gel. U eşittir ln x. Her iki tarafın türevini al. Du eşittir bir bölü x çarpı dx oldu mu? Ln'in türevi bir bölü x'tir çarpı dx. İntegral. Ln x'e u demiştim. O zaman burada ne var? U kare. Çünkü karesi var. Bak bir bölü x çarpı dx du'ya eşit. Bak burada aynısı var. Şunu görüyor musun? Dx bölü x. Yani burada da aslında ne var? Dx bölü x var. Aynısı. Bunu silip yerine du yazıyorum. Çarpı du. Güzel. Bunun integrali artık çocuklar bile alır. Üstünü bir arttır. Yeni üste böl. Artı cd. Bitti. Şimdi u'nun yerine d'ni yazabilirsin. U ln x'ti. Ln küp x bölü üç artı c. İşte bu kadar. Böylece bu işi de halletmiş olduk. Demek ki ln'e u diyecekmişiz. Bazıları buna u demiyor da t diyor. T değişken değişimi yapıyor. Aynı şey yani ha u kullanmışsın ha t kullanmışsın. Aynı mantıktan hepsi çıkar.
Evet, sin, kos beraber olsun, çarpım halinde olsun, bir de üstleri olsun. Olsun. Ne olacak ki? Tabii ki üstü olan şu üçüncü kuvveti olan kosinüse u diyorum bu sefer. U eşittir kosinüs x diyorum. Peki hemen du'sunu alıyorum. Yani diferansiyelin her iki tarafı. Kosinüsün türevi nedir? Eksi sinüs. Eksi sinüs x. Doğru mu? Çarpı dx. İntegral. Bak kosinüs u yok artık. Onun yerine kosinüs x yok. Onun yerine u var. U'nun üçüncü kuvveti küpü çarpı sinüs x çarpı dx yerine artık du yazacağım. Ama bunun başında eksi var. Sıkıntı değil. Her iki tarafı eksiyle çarp. Eksi du artı sinüs x çarpı dx yapar. Bu kadar. Bunun yerine sinüs x dx yerine eksi du yazıyorum. Du'mu yazıyorum. Eksimi de direkt başa atıyorum. Sonuçta eksi bir katsayısıdır. Dışarı aldım. Bu kadar. Üstünü bir arttır. Bölü dört artı c. Bitti. U yerine değerini yaz. Kosinüstü. Kosinüs dört x bölü dört artı c. Aa, çok kolay. Sistemi öğrenince ne kadar kolaylaştı değil mi? Yoksa şu soruyu ilkin görünce insan ne kadar korkutuyor yani. Hakikaten ben bile korkuyorum. Bu ne diyorum ya? Sonra diyorum ki he dur ne korkuyorsun? Kural var. Kural varsa korku yok. Hmm. Gelelim buraya. Yine karışık baş belası bir soru. E üzeri x var, kosinüs kare x var, e üzeri x var. Aa bak payda da kos kare x görünce hemen aklına senin tanjant geliyor değil mi artık? Hani bir bölü kos kare x'ten. Gelmesi lazım yani artık. Öyle söyleyeyim. Burada e üzeri x'i u değişken değiştirme diyorum. Tamam. Her iki tarafın türevini alıyorum. Du eşittir e üzeri x çarpı dx. Oldu mu? Oldu. Şimdi yerine yazıyorum. İntegral. E üzeri x yok artık benim için, u var. Çünkü değişkeni değiştirmiştim. Çarpı. Şimdi e, du yazarsam ne olacak? Dur bakalım ne olacak şimdi. U çarpı e üzeri x u yazdım mı? Yazdım. Dx he pardon bak. Dikkatsizlik, dikkatsizlik. Az kalsın ben de yanlış yapacaktım. Arkadaşım bak e üzeri x çarpı dx yerine bak buradakinin yerine komple du yazıyorum. Değişken değişti artık. Bölü aşağıdan oldu. Kosinüs kare e üzeri x yok artık, u var. Süper. Bu hale geldi yani. Şimdi bu neyin türevidir? bir bölü kos kare u tabii ki tanjant u'nun türevidir. Demek ki integrali tanjant u artı c'dir. Hani şunu hatırlıyorsun değil mi? Tanjant x'in türevi bir bölü kos kare x ya. O zaman bir bölü kos kare x'in integrali de tanjant x. Tersi oluyor. Bu şekilde çıkar. Tabii ki u artık dışarı çıktığına göre değerini alabilir. E üzeri x'tir artı c. Bu belirsiz integralde c'yi eklemeyi unutmayın. İşte bu kadar. Bunu da yapıyorum ve son soruma geçebilirim artık. Değişken değiştirmede aslında birçok soru çeşidi var. Olabildiğince çok göstermeye çalıştım. Tabii diğer derslerde yine göstereceğim. Soru çözümünde de göstereceğim.
Burada ne var? Hmm, kosinüs, tanjant, sinüs. Bak sin kare x var ya. Bunun üstü olduğu için buna u diyorum. U eşittir sinüs x. Üstüyle beraber almıyorsunuz ha. Sadece üstsüz. Sonra du'yu alıyorum. Türevi. Sinüsün türevi kosinüstür. Kosinüs x çarpı dx. Güzel. Gidiyorum. Gel bakalım diyorum. Bak yukarıdaki kosinüs x dx yerine du yazıyorum. Du bölü bir artı sinüs x yerine u yazarsam u kare olur. Çünkü burada karesi var. Süper. Bunu kim hatırladı bakalım. Hani du'yu şurada düşünün. Du'yu burada bir olduğunu düşünün. Daha böyle gözünüze alışkın gelsin. Şunu sil. Burada bir var. bir bölü bir artı u kare çarpı du. Ya da şöyle diyeyim, belki hatırlarsın. bir bölü bir artı x kare çarpı dx. Neydi o? Arklıydı değil mi? Ark hangisi? Ark tanjant. Harikasın. Ark tanjant u'dur bu. Artı c. Süper. U'yu da yerine yazalım. Olayı bitirelim. Ark tanjant u neredesin? Sinüs x'miş. Tanjant sinüs x artı c. Olay bu. U'yu da yerine yapıştırdım. Bitti. Böylece değişken değiştirmenin nasıl olduğunu gördün. Püf nokta neymiş? Doğru u'yu seçmek, du'yu bulmak, artık dx'li değer yerine du'lu değerini yapıştırmak, sonra bildiğin integralini almak. Bu kadar. Dördüncü derste görüşürüz arkadaşlar.